Gözlerim kapkara, içim kasvet. Sana yanlış yaptığımızı farz et. Gözlerim kapkara, içim kasvet. Ben seçtim bu hayatı, Allah'ım affet. Met satan orospu çocuklarını gasp et. Dızolarım bekliyor benden işaret. Arabaya tam dört kurşun isabet. Denk düşelim, göt varsa cesaret. Sana neler yapabileceğimi hesap et.
Babasıyım, E yok.
Nasıl? E yok mu sende?
Daha dolmadı dolmadı. Anlamda diyorum.
Anlamam hesap kitap falan, anladığım şey silah falan
Olmadı.
Lan uzaklaştırmasana anasını.
filan. Çok para için kur kafada plan.
Sen uzaklaştırıyorsun gerizekalı.
Bodrum blok blok boys club.
Aptal amına koyayım.
Başı konum belli. Boş yapma, adres konumla.
Uzaklaştırma diyor, hep kendisi uzaklaştırıyor.
Araç konumda, sivil solumda.
Anasını sikeyim.
Paketler mi Calvin donumda.
Uzaklaş yapalım. Ne sandın ha?
Aman tanrım, kazıcılardan gerçekten nefret ediyorum. <laughs> Çok iyi ya. O Donut SMB'nin kurucusu değil mi?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Attığı SS'e bak kanka.
Semtime senler bilirler, eğer götleri yerse gelirler. Soylu narko beatler bomba, ben hiç boş yere delirmem. TL sterlin euro dolar, Batu para yapar tıpkı Lamine Yamal. Salakta geziyor manitalar, hepsi adımı görüp de takip atar. Ama yok veremem ona 5 dakika, doldur bardağı Batu sek atar. Gidenler sikime kadar, ben de silmeye yeterli tek hata. Kekem tabii ki çekemezler, sen yapacaksın hepsi konuşacak. Onlar TikTok atacak, ben de hepsini karım yapacağım. Sarılır görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah. Görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.
Alles gut, çatala şut, biz varsak toplar onlar armut. İltica suç ortağı Frankfurt tümü isterim oldu tabut. İbni şarmut o attım IG'ye post 5 yıldız kop sera 7 ranin. Keleş from Usame Bin Laden, yok istirahatim bahset paradan. Sıyırdım emaneti, sıyrıldı paradan, affet yaradan. Beddua aldım çok anadan, belki pişmanım ama durmuyor iştahım. Çetenin başı benim, 45 kişiye yaptım iştahım.
Sarılır görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah. Görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.